Min şerril vesvesil hannas. Vesveseci hannasın şerrinden, sürekli insanlara vesvese veren hannasın şerrinden kime sığınırım? Ben ancak insanların Rabbine sığınırım. Ben ancak insanların melikine sığınırım. Ben ancak insanların ilahına sığınırım. Ben ancak Allah'a sığınırım. Çünkü ben bilirim ki beni korumaya yegane muktedir varlık Allah'tır. Çünkü ilahlık sıfatlarıyla muttasıf olan Allahu Teala'dır. En kamil şekilde korumaya muktedir olan Allahu Teala'dır. Çünkü ben bilirim ki şeytanı ben baş gözüm ile göremiyorum. Baş gözüm ile göremediğim bir düşmana karşı korunmam çok zordur benim. Yine onu gören el-besir olan, onun her hilesini bilen el-habir olan ve onu engellemeye gücü yeten el-kadir olan Allah'a sığınırım ben. Benim sığınacağım yegane merci Allah'tır. Ben şeytandan Allah'a sığınırım. Aynı zamanda bu şekilde bu sureyi okuyarak şunu da söylemiş oluyoruz. Şunu da itiraf etmiş oluyoruz. Biz biliyoruz ki gerçek manada Allah bizi korumaz ise, eğer ki Allahu Teala beni korumaz ise şeytan beni hak yoldan çıkarır. Ben kendi başıma kalır isem şeytan beni yoldan çıkarır. Ben şeytan ile baş edecek güçte değilim ya Rabbi. Ona karşı çaresizim ya Rabbi. Niye? Çünkü görmediğim bir düşman. Çünkü daima ne yapıyor? Damarımda dolaşıyor. Kan gibi, kanın damarda dolaştığı gibi dolaşıyor. Böyle bir düşmana karşı ancak sen beni korursan ben sığınabilirim, korunabilirim ya Rabbi demek vardır. Bu acziyet ile Allahu Teala'yı bu sıfatlar ile tanıyarak sığındığı zaman Allahu Teala onu şeytanın korumasından, vesvesesinden alıkoyuyor ki insanı hak yoldan alıkoyan en önemli faktör şeytandır, vesveselerdir. İnsanın hani diyor Kur'an-ı Kerim innehu lekum aduvvun mubin. Çünkü o bizim en büyük düşmanımız. En açık düşmanımız. Açıkça düşmanlık ilan ediyor. O zaman en çok tedbir almamız gereken düşman şeytan.